Merhaba arkadaşlar. Ben Davut Sayar. Bugün size kendimden bahsedeceğim ve biraz DGS süreci, tercih süreci, nasıl kazandım, nasıl çalıştım, onun hakkında size bahsedeceğim. Ben Davut Sayar, Mardinliyim. Diyarbakır Vali Gökhan Aydıner Anadolu Teknik Lisesi'nden mezun oldum. Ön lisans Adıyaman Üniversitesi İnşaat Teknolojisi bölümünden mezun oldum. 2019 mezunuyum. Evet, mezun oldum. Yani bir sınav stresi başladı, bir sınav süreci başladı. Yani artık DGS'ye girip bir lisans bölümüne yerleşmek var. Yani o süreci başladı. İlk mezun olduğumda biraz heyecanlıydım. Yani yeni mezunsun, çok hazır değilsin, heyecanlısın. Ben yine çalışmıştım. Biraz temelim de vardı lisans bölümüne yerleşirken. Neyse 2019 DGS sınavına girdik. Sonuçlar açıklandı. Bir de baktım yani bu ne? Yani bu ne derken bazılarına göre iyi, bazılarına kötü olabilir. Benim için kötüydü. Yani beklediğim değil de hazır değildim. Aslında ben çalışmamıştım o kadar. Sonuçlar açıklandı. 4000 sıralamam 4900'lerde, puanım 285 sayısal olarak. Neyse sonuç beklediğimin altında, yani çok altında. Tercih süreci geldi. Ben tercihleri verdim, istemeyerek verdim yani biraz. Zaten 2019 tercih sonuçları açıklandığında ben hiçbir yere yerleşemedim. Ondan sonra oturdum, kendimi köşeye çektim. Dedim ki senin sonucun niye böyle? Yani sen daha iyisini yapabilirdin. Yani daha iyisini yapanlar senden bir fazlası mı var? Yok. Yani kendimi motive ettim. Kendime ayar çektim, öyle diyeyim. Ondan sonra 2019 sınav sonucuma bakarak kendimi 2020'ye hazırladım. Yani burada da 2020 sınav sonucunda nasıl 298. olduğumu anlatacağım.
Oturdum, kendime bir program hazırladım. Programım çok yoğun değildi ama düzenliydi. Her gün yapıyordum. Yani ayda bir gün ya aksattım ya aksatmadım, yani hiç arada kaçırmadım. Programım şöyleydi. Sabah 7 gibi kalkardım. Sabah erken kalkardım ben. 9'a kadar konu anlatımlı 2 saat kadar. 9 ile 10 arası kahvaltı. 10 ile 12.30 arası soru çözümü. Ondan sonra soru çözümünden hemen sonra sorularımın cevaplarını kontrol ederdim. Yani soruların cevaplarını kontrol etmek çok önemli. Çünkü nerede yanlış yaptığın çok önemlidir. Yani doğrularından çok senin yanlışların bir araya getirir. Ki zaten doğru bildiğin şeydir. Önemli olan yanlışını düzeltmektir. Öyle yapardım. Öğlen bir gibi öğlen yemeği yerdim. Öğlenden ikindiye kadar yani bir 4 saat, 5 saat hiçbir şey yapmazdım. Yani gezerdim, dolaşırdım, sinemaya giderdim, top oynardım, arkadaşlarımla takılırdım. Ama sabah sürecinde ise hiç eksiksiz, kesintisiz konu anlatımı, soru çözümü ve kontroller. Akşam da kesinlikle ve kesinlikle yanlış yaptığım soruları kontrol ederdim. Konularına tekrar bakardım. Yani bu çok uzun sürmezdi. Yaklaşık 2 saat, 3 saat ancak yani çok sürmezdi. Ve bunları her gün ve düzenli yapardım. Böyle yaklaşık 8 ay çalıştım. Ki son aylarda biraz, son 2 ay özellikle havalar ısınıyor, arkadaşların dışarıda dolaşıyor, insan biraz bıkkınlık başlıyor. İşte o an ipin inceldiği an, yani o an kopacak an, o an bırakmadım. Yani çok kişi bıraktı ki bence o bırakanların çoğu bu yüzden kaybetti. Yani o 2 ay, o 1,5 ay, 2 ay süreci çok önemli. O an bırakmadım. Yani dedim ki sınavdan sonra üzüleceğine bu 2 ay dişini sık. İyi bir puan al. İyi bir üniversiteye yerleş. Yani kendimi öyle motive ettim ve öyle de oldu. Sınava girdik. 2020 DGS geldi. Sınav yerleri açıklandı. Sınava girdik. Tabii sınav sonuçlarını heyecanla bekliyorsun. Bir emek var, bir yılın gitmiş. Yani neredeyse her şeyini ona bağlamışsın.
Sınav sonuçları açıklandı. Yani ben sınavım iyi geçmişti, iyi bekliyordum. Sınav sonuçları açıklandı. Matematikte 57 soru işaretlemiştim. İki sorum yanlıştı, 55'i doğruydu. Türkçe'de de ben sayısalcıyım. Türkçe'de çok gerek yok, yani puan az getiriyor diye ben pek bakmadım. Ama yine mecbur Türkçe işaretlemelisiniz. Eğer Türkçe'de 0.5 netiniz yoksa DGS puanınız hesaplanmıyor. Bu önemli. Ayrıca puan hesaplama ve ön lisans başarı puanı ile ilgili bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Sonuçlar açıklandı. Puanım 2019'a göre düşüktü. Yani 2019 sıralama ve puanlarına göre düşüktü. Ama sıralamam çok iyiydi. Ki bu esnada puan çok önemli değil. Sıralama önemlidir. Puanın düşük olmasının sebebi ise şöyle söyleyeyim. Yani sayısalcılar için sayısal 2020 çok zor değildi. Herkes yapmıştı. Bazıları tabii çok daha iyi yapmıştı. Ben yani çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani çok kendimi <laughs> övmek gibi olmasın ama yani herkesin netliği birbirine yakın olduğu için standart sapma düşüktü. Standart sapma düşük olmasından dolayı puanlar da düşüktü. Ama sıralamalar bayağı fark etti. Sonuçlar açıklandı. Sevinçliyim, heyecanlıyım. Artık tercih süreci başlayacak. Ve pandemi var. Herkes korkuyor. Kimse dışarı çıkamıyor. Bir kısıtlama var. Tercih süreci başladı. Yani tercih süreci artık ben o kadar çok hani çalışmışsın, emek vermişsin. Tercih vereceksin. Yani geleceğini şekillendireceksin. O kadar çok araştırıyorsun, o kadar çok bakıyorsun. Hangi üniversite daha iyi, hangi üniversite daha kaliteli, hangi üniversite en iyi. Yani benim hedefimde en iyi üniversiteler vardı. Şu anda zaten mimarlıkta en iyi üniversite İstanbul Teknik birinci sırada. İkinci olarak Orta Doğu Teknik'tir. Ve üçüncü olarak Yıldız Teknik geliyor. Teknik üniversiteler mimarlık bakımından daha iyi. Dördüncü olarak da işte Mimar Sinan geliyor. Özel üniversiteler var tabii ama özel üniversitelere çok yani bakmadım. Neyse tercih süreci başladı. Tercihlerimi verdim. İlk tercihim, birinci tercihim <clears throat> Yıldız Teknik'ti. Pardon, birinci tercihim İstanbul Teknik'ti. İkinci tercihim, bu arada İstanbul Teknik %30 İngilizceydi. İkinci tercihim Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi. Üçüncü tercihim Yıldız Teknik. Dördüncü Orta Doğu Teknik. Ve beşincisi de <clears throat> özel üniversite olan İstanbul Bilgi Üniversitesi'ydi. Tercihleri verdik. Tekrar bir heyecan başladı. Yani bir sonuç açıklanacak. Yani ben sıralamama göre bir o kadar araştırdım ki <clears throat> ikinci tercihim olan Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi kesin geliyor da birinci tercihim olan Yıldız Teknik Üniversitesi yani %80 gelmeyecek gibi duruyor. Kiden tercih sırasında da sıralama tabii önemli de ondan ayrı senin bölümü tercih ettiğin kişilerle arandaki sıralama önemli. Yani tamam İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi en iyi ama kaç kişi onu tercih etmiş senin önünde olan kişilerden. Yani sıralaması senden daha iyi olan kişilerden. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir de 6 konuşan vardı. Ben 5. olarak yerleştim. Yani hemen hemen kıl payı yerleştim. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi Türkiye'de derece yapanların yani yerleştiği bir üniversite. Neyse işte ben onu da açıklamış oldum. Sonuçlar açıklandı. İstanbul Teknik'i kazanmışım. Çok sevinmişim, çok heyecanlıyım. Ailem de benim kadar heyecanlı. Bir kayıt süreci başladı. Bir de muafiyet süreci var. İşte kayıtları yaptık. Muafiyet süreci başladı. <clears throat> Muafiyeti yapıyoruz. Her şey online. Çünkü pandemi var. Kimse okula gidemiyor. Kimse evinden çıkamıyor. Online bir muafiyet sürecim oldu. Bu konuda İstanbul Teknik Üniversitesi çok yardımcı oldu. Yani bütün öğrencilerine mi öyle değil, <laughs> sadece bana mı öyle değil bilmiyorum. Çok yardımcı oldular, çok ilgilendiler. Her konuda yani bir yanlış evrak oldu, bir şey mi oldu. Sürekli mail atıyorlardı. İletişim halindeydik. O konuda çok yardımcı oldular. Muafiyetlerim de iyiydi. Temel işte Türk dili, İnkılap, İngilizce, İngilizce değil yani çünkü İngilizce şartı var İstanbul Teknik'te. Türk dili, İnkılap temel derslerden işte muaf ediyorlardı.
Bitti işte öyle. Ondan sonra kayıt yaptık. Muafiyetler belli oldu. Bir de şey var işte, İstanbul Teknik Üniversitesi %30 olsa, %100 de İngilizce olsa senin İngilizce muafiyet sınavına girmen lazım. Ya da seviye belirleme sınavına girmen lazım. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi diyor ki bu üniversitede okuyan herkes İngilizce bilmeli. Yani bu zorunlu ve bence böyle büyük bir üniversite, köklü bir üniversitenin bunu yapması normal bir şey. Böyle bir serüven oldu. Kayıt yaptık, muafiyet falan verdik. Dersler başladı. İngilizce işte seviye belirleme sınavına falan girdik. Böylece yani devam etti. Burada da videomun sonuna geliyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen yani size faydalı olduysa şayet beğenin lütfen. Yani beğenebilirsiniz. Abone olursanız daha çok sevinirim. Üniversite tercihleri ve <clears throat> çalışma taktikleri, yani sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Mailimi paylaşacağım. Mail gönderebilirsiniz. Size her türlü yardımcı olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de istikrarlı ve düzenli bir şekilde çalışarak ve özellikle son aylarda, son günlerde koparmadan, bırakmadan devam edersiniz. Siz de istediğiniz puanı alır ve istediğiniz üniversiteye yerleşirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.